Lan.
Cevdet!
Kimdir bu?
Lan şerefsiz!
Hadi şerefsiz sensin la.
Lan namussuz!
Kavat pezevenk.
Lan şerefsiz!
O bir dakika bir dakika bir dakika bir
Sizi sana yediririm ama.
Söz namussuz!
Sensin namussuz.
Siz peki bir şey soracağım.
Şerefsiz herif! Yalçın Bey! Ya bu herif nasıl bir şerefsiz, nasıl bir namussuzdur ya?
Bak hele bak.
Namussuz herif. Söz konuşma oradan! Namussuz!
Lan.
Ya bu herif böyle işte e, karısına kendi işkence ediyor. Zorla sahip oluyor.
Bir dakika bir sor, sor bakayım karının tipi neymiş?
Bu herif sürekli çalıştırıyor kadını. Kendi evde yatıyor. Sürekli çalıştırıyor. Bu herif kadına vuruyor. Kadını sürekli dövüyor Yalçın Bey.
Ne işkence yapmışsam kanıtla, sen kimsin? Bu ismi nedir bunun?
Sürekli dövüyor Yalçın Bey kadını.
Sesinden tanıyorum ben bu beyefendi.
Kadına yapmadığın şeyi bırakmadım be.
Telefondaki bey.
Bu adam karısına işkence yapıyor.
Şu anda seni izliyor.
Kadına sürekli vuruyorsun be.
Bey.
Vuruyorsun kadına. Bu adam kadı, karısına işkence ediyor.
Şimdi bir şey anlamadım ben.
Evet Yalçın Bey kendi karısını o sattı. Gel kapa çeneni be, karına tecavüz edip durdun be.
Sen şerefsizsin.
Sen karını Iğdır'da otelde çırılçıplak görüyorsun, hala geri istiyorsun lan.
Ulan.
Sen hiç utanmıyor musun? Utanmıyor musun? Kapa çeneni.
Kim karısına tecavüz edip durmuş lan?
Dövüyorsun, tecavüz ediyorsun.
Bir.
Bu herif Iğdır'da karısını çırılçıplak görüyor, hala geri istiyor. Bu herif hiç utanmıyor mu? Bu herif hiç utanmıyor mu? Bana cevap ver.
Ulan şerefsiz.
Utanmıyor musun sen lan?
Ulan
Sen.
Sen sen zorla ona tecavüz ettin be.
Sen kaçırdın diyor, sana söylüyor.
Karın o senin be. Zorla tecavüz edilir mi be? Sen para karşılığı o kadınla birlikte oldun. Ne biçim erkeksin lan sen?
ulan dırdır etme şerefsiz öyle öyle.
Sen ne biçim erkeksin lan? Kadın kaçmakta haklı. Kadın kaçacak tabii ki de. Kadın kaçmakta
Bildin mi?
Tanıyamadım.
haklı.
Sana.
Kadın kaçar tabii. Kurtuldu ondan.
Sen.
Kadın kaçmakta haklı.
Sen evli misin?
Kadın kaçmakta haklı. Ya Yalçın Bey bırakın, yalan söylüyor bu herif ya.
Çıkarttık.
Bu herif yalan söylüyor Yalçın Bey.
Nereden yalan söylüyor?
Yalçın Bey bu adam yalan söylüyor.
Sen ne istiyorsun ya? Niye bağlandın telefona?
Yalçın Bey ben bu herifin yalanını ortaya çıkarmak istiyorum.
Bak sana bir
Yalçın Bey ben kimliğimi söylemek istemiyorum. Size ne, kimsem kimim?